O yarattığı her şeyi güzel yapandır. O insanın yaratılmasına balçıktan başlamış, sonra onun soyunu süzülmüş bir özden, değersiz bir sudan sürdürmüş, sonra ona biçim vermiş ve ona kendi ruhundan üflemiştir. Sizin için kulaklar, gözler ve kalpler yaratmıştır. Siz ne kadar da az şükrediyorsunuz. İnananlara ve iyi işler yapanlara, onlara yapmış olduklarına karşılık varıp kalacakları cennet konakları vardır. Yoldan çıkmış olanlara gelince, onların varacakları yer ateş olacaktır. Onlar cehennemden her çıkmak istediklerinde yeniden oraya çevrilecekler ve kendilerine yalanlamış olduğunuz azabı tadın denilecektir. Andolsun ki biz onlara o büyük azaptan önce yakın azaptan tattıracağız. Belki